Alpler, al bayrak öp, nöbet al.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Pusatım gök girsin kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir karındaşım.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Pusatım gök girsin kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir karındaşım.
Nöbetimiz kutlu ve şerefli ola. Amin. Alpler. Suat kuşan, yola revan.
Türbeyi ziyaret edebilirsiniz. Buyurun.
Her kapıda bekleyen elini öpüp dua
En kıymetli varlıklarını, canlarını feda ederek bize cennet gibi bir vatan bırakan o aziz dedelerimizi ziyaret edeceğiz. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de onlar için onlara sakın ölü demeyin. Onlar ölü değildirler, diridirler fakat siz fark edemezsiniz buyuruyor. Dün akşam Çanakkale Kule dediğimiz bir yer var. Burası
Çekecekler çekilsin, çekecekler çekilsin. Buradan geze geze otobüse geçsin.
Nereden içilmez. Yanlış kapıyı çaldınız. Hep beraber. Çanakkale geçilmez. Evet, şimdi oldu.
Isparta petrol gibi.
Seni bindirek abi bu arabaya.
Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimler Derneği Türkoğlu temsilcisi Ali Sarıboğa.
Herhalde. Buyurun.
İlk defa geliyorum Çanakkale'ye. En çok etkilendiğim hastaneydi. Oradaki yaralı askerleri gördüm. Çok gerçekçiydi. Gayet güzel yapmışlar. Şehit ailelerimiz ve gazilerimiz adına Türkoğlu Belediye Başkanımız Osman Okumuş'a bu geziyi düzenlediği için teşekkür ederim.
Sağ ol. Sağ ol.
Gel.
Kıbrıs Gazisi Kerem Kara.
Gel.
Değerli başkanımızın bizlere düzenlemiş olduğu bu türden dolayı başta başkanıma ve tüm gazi arkadaşlarıma, başkanımıza teşekkür ediyorum. En çok ilgilendiğim alan buradaki o hastaneler, o levirler, levirdeki o hastalarımızı bizi çok etkiledi. Tekrar Sayın Başkanıma saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum. Gazi ve şehit ailesi yakınları arkadaşlarımdan dolayı.
Eyvallah.
Ben Ga ben Ga eşiyim Sümeyye Sarıboğa. Şu an burada burada daha çok anladım şehit ve gazi değerlerini. Daha çok duygulandım, daha çok duygulandım.
Maca'da gazi eşiyim, e, öğretmenim. E, belediye başkanımıza bize bu gezi düzenlediği için çok teşekkür ediyoruz. Konya, Bursa ve Çanakkale e, çok fazla e, duygulandırdı bizi. E, Bursa'da Osman Gazi ve Orhan Gazi'nin türbelerini gördük ve e, Osmanlı Devleti'nin kuruluşunun tarihine şahitlik, şahitlik etmiş olduk. E, devamında Çanakkale'ye geldik ve buradaki ortam, atmosfer e, çok çok farklıydı. Tarihi yerinde e, görme imkanı bulduk. E, bize bu imkanı sunan belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. E,
En çok ne etkiledi abla?
en çok e, Hilal Ahmer Hastanesi'ndeki o temsili ortam çok çok etkiledi beni e, ve diğer arkadaşlarım da bundan çok etkilendiğini düşünüyorum. E, oradaki e, yaşananları, tarihi temsil eden e, heykellerin e, verdiği duygu bizi gerçek o, o ana götürdü.